Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Sibel Tahtakıran. on yılı aşkın süredir doğum haritalarını yorumluyor ve ruhsal şifanın gökyüzüyle olan bağını sizlerle paylaşıyorum. Bugün çok özel bir konuyu konuşacağız. Chiron Retrosu başladı. Chiron astrolojide yaralı şifacı olarak bilinir. Haritalarımızda en derin yara noktamızı bize gösterirken aynı zamanda en büyük şifa potansiyelimizi de içinde barındırır. Bu yıl otuz Temmuz'da başlayan Chiron Retrosu tam yirmi iki hafta yani beş ay sürecek ve hepimizi kendi içsel şifamızla yüzleşmeye davet ediyor olacak. Bu videoda hem Chiron'un astrolojik anlamını hem de burcunuza göre bu retro sürecinin aslında nasıl etkiler getireceğini detaylı şekilde paylaşacağım. İçsel gücünüzü keşfetmeye ve görünmeyen yaralarınızı dönüştürmeye eğer hazırsanız hemen başlıyoruz. Sevgili Oğlak Burcu, otuz Temmuz iki bin yirmi beşte başlayan ve iki Ocak iki bin yirmi altıya kadar sürecek olan Chiron Retrosu sizin için aile, kökler, yuva, duygusal güvenlik ve geçmişle ilgili derin bir farkındalık dönemini başlatıyor. Koç burcunda geri harekete geçen Chiron haritasının dördüncü evinde etkili olacak. Şimdi bu ev yalnızca fiziksel anlamda yaşadığınız yeri değil, aynı zamanda iç dünyanızı, çocukluk köklerinizi ve duygusal güven duygunuzu da temsil eden ev alanı. Bu nedenle bu dönem geçmişten gelen bazı hassasiyetlerin, ailevi ilişkilerdeki kırılganlıkların ve içsel güven arayışının yeniden gündeme gelmesine neden olabilir. Özellikle son aylarda böyle aile bireyleriyle olan ilişkilerde bazı gerilimler, yanlış anlaşılmalar ya da geçmişten gelen bazı meselelerin tekrar su yüzüne çıktığını fark etmiş olabilirsiniz. Belki evinizde bir düzen değişikliği, belki bir taşınma, belki tamirat ya da mülk konularında bir değişim yaşadınız veya planlıyorsunuz ya da aile bireylerinden biriyle olan duygusal bağınızda fazlasıyla yüklenilen bir enerji söz konusu oldu. Chiron'un dördüncü evdeki işte bu geri hareketi size bu alanlarda alma verme dengesini biraz sorgulatacak. Belki sürekli başkalarının duygusal yüklerini taşıyor olabilirsiniz. Dinleyen, destekleyen taraf oluyor olabilirsiniz. Ama bu süreçte kim sizin yanınızda oluyor? Satürn de bir Eylül'e kadar aslında Koç burcunda geri harekette olması bu durumun daha da görünür hale gelmesine neden olacaktır. Sizi böyle duygusal anlamda bir nevi tüketen, yük haline gelen ilişkilerde biraz sınırlar koymanız gerekebilir. Çevrenizdeki insanlar sizi ne kadar dinliyor aslında, ne kadar anlıyor, size ne kadar değer veriyor? Yoksa siz sürekli anlayan, sabreden, dinleyen taraf siz mi oluyorsunuz? İşte tüm bu soruların cevabı bu dönemde sizin için çok önemli olacak sevgili oğlaklar. Şiron'un dördüncü evdeki etkisi tabii geçmişten gelen duygusal yaralara da ışık tutar. Çocuklukta yeterince böyle duygusal destek eğer şayet görmediyseniz ya da kendinizi güvende hissetmediğiniz bir ortamda şayet büyüdüyseniz bu izler şimdi tekrar tetiklenebilir. Ancak bu bir ceza değil tabii ki. Tam tersine bu yaraları böyle iyileştirme bir fırsatı. İçsel güvenliğinizi yeniden inşa etmenin aslında ve kendi kendinizin sağlam bir dayanağı olmayı öğrenmenin zamanı gelmiş olabilir sizler için. Bu süreçte kendi içsel böyle ihtiyaçlarınıza odaklanmak, duygularınızı bastırmadan ifade etmek ve gerekirse aslında yalnız kalıp bir ruhsal dinlenme aran, alanları yaratmak sizin için çok faydalı olacaktır. Bazen dışarıya böyle çok güçlü görünmeye çalışırken aslında içeride ne kadar hassas olduğunu unuturuz hepimiz. Şiron sizi işte bu hassasiyeti kabul etmenin aslında bir zayıflık değil, büyük bir içsel güç kaynağı olduğunu hatırlatıyor olacak. Önümüzdeki beş ay boyunca şu soruları lütfen kendinize sık sık sorun. Gerçekten kendimi güvende hissediyor muyum? Çok önemli bir soru bence bu. Benim duygusal ihtiyaçlarım aslında ne kadar karşılanıyor? Veya yuvamda, ailemde olan bağlarda neyin iyileştirilmesi gerekiyor ve ben kimin yükünü taşıyorum ve artık bırakmam gereken şey nedir? Şiron Retrosu geçmişte aslında yüzleşip onu dönüştürmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Kendinize daha fazla lütfen şefkat göstermeyi, içsel huzuru sağlamayı, duygusal sınırlarınızı daha bir netleştirmeyi eğer öğrenirseniz bu sürecin sonunda hem ruhsal olarak güçlenecek hem de hayatınızın temellerini çok daha sağlam inşa edeceksiniz sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.